Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika, ne videosu çekeceğimi unuttum. Ha tamam. Bugün arkadaşlar klavye, zaten başlıktan gördünüz, pek bir açıkçası şey yapmamak lazım ama bugün arkadaşlar Saber, e, GamePower Saber R G B kutu açılımı yapıyoruz. Kutu boş, o yüzden vurdum çünkü ben direkt çıkarttım. Her neyse, şimdi gelin bir klavyeyi inceleyelim. Öncelikle klavyemizin kutusu bu şekilde oluşmakta. Ee, içinden her GamePower kutusu gibi şeyler çıkıyor. Şu an tek elimle şey yapıyorum ama bir dakika, inşallah açabileceğim bugün. Bir de videoyu da kısa tutmak istiyorum. Çünkü uğraştırıyor bu telefondan video çekince. Malum. Her neyse, işte kutu bu şekil. Ee, netler misin yavrum? Heh. Kutu bu şekilde, içinden sticker ve kullanım kılavuzu çıkıyor ve garanti belgesi çıkıyor. Şimdi size klavyeye getireyim. Biz de bu şekilde. Kablosu öncelikle incelemeye başlayalım. Bir dakika yavrum, bir çekil. Heh. Evet, ee, gördüğünüz gibi şu şekilde bir şeyi var. Ee, ne denir? Sarma şeklinde oluşan neydi o? Her neyse. Ondan var yani, kaliteli bu. Yarın bir gün şöyle falan olduğu zaman bir sıkıntı çıkarmaz ama siz gene de yapmayın. Ee, bu şekilde şöyle ön kısmı şöyle göstereyim. Arka kısmı bu şekilde. Ee, GamePower yazısı falan fistan mevcut. Şöyle ortaya odaklarsa bence çok hoş olur. Evet. Şimdi bunu bir hemen takalım. Hatta direkt kasamıza takalım. Güzel bir ayağını satayım, yoğurt döküldü, bir dakika. Heh. Şimdi bu şekilde de normal U S B. Bakın ben stickerları şuraya ve buraya yapıştırdım. Ve takıyorum. Taktım. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor klavyemiz. Ee, bir sürü modu var klavyenin. Ya bir sürü dediğim yeterli bir ekipman diyeyim. Ama bu daha çok şey hazır. Pavyon mod isteyenlere, ışıklı mışıklı kankadan da daha fazla bu. Direkt pavyon. Çünkü hani şu şekilde göstereyim klavyeyi. Zaten birazdan detaylı çekim yapacağım. Şu şekilde arka kısmı var. Bunu da arka kısımdaki ledleri de ayarlayabiliyoruz. Hemen geri koyalım. Arkadaki şeyleri açık. Ha bu arada ee, klavyemizde fazladan iki dört tane daha tuş var. Bunlar ne işe yarıyor olursak derseniz zaten şu şekilde gördüğünüzde e, görüyorsunuz zaten de. Ses açma, Zaten direkt bastığımızda gördüğünüz gibi sesi açıyor. Ses kısmı, sesi komple kapama. Sesi dedim yanlışlıkla da her neyse. Ve şu tuş. Arkadaşlar bu tuş çok iyi. Hatta bu tuşu konumlandırabiliyorsunuz da. Yani istediğiniz şeyi atabiliyorsunuz. Bakın. Şak. Hesap makinesini açtı. Ve ee, şimdi bunda birçok L E D özelliği var. Ya anlatmamla bitmez. Ya biter de video uzun olur. Bakın şimdi şöyle. Tek renk de yapabiliyorsunuz. Aşağıdaki L E D'i şu tuşla ayarlayabiliyorsunuz. Page down, page down ya da bilmiyorum. Bu bir tür mod ama bunu ben de çözemedim. Bir dakika. Bu ee, şöyle modlarımız var. Bunu şu tuşla hızlandırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir modumuz da var. Böyle de var. Böyle de var. Bunu da hızlandırabiliyoruz. Bu, bu, evet. Bu gitgide herhalde doluyor falan. Ben de bilmiyorum. Şimdi bu. Bakın. Bildiğiniz klasik mekanik klavyelerin özelliğidir. Bastığınız tuş yanar. Ee, bu şekilde bu sefer bastığınız tuş kapanıyor. Diğer modumuz patlama, aynen patlama olması lazım bu modun. Diğeri ise yanlara doğru. Diğeri ise gördüğünüz gibi olduğu şeritteki ledleri atıyor. Bu da gene bastığımız. Başa mı sardık? Evet. Anlayacağınız ledin bir sürü şey var. Ee, bayağı kullanışlı. Ayrıyetten buradan göstereyim size. Bunun kendi şeyi de var. Ee, ne denir? Uygulaması da. Onu ben nereye koydum ya? Neyse direkt Saber yazalım çıkar. Evet, Saber R G B. Gördüğünüz gibi ee, oğlum ha. Evet, yazılımı da bu. Buradan da konumlandırıyorsunuz ama bu bana kalırsa yani birazcık gereksiz. Çünkü hani her gün girip de değiştirmezsiniz. Yani her gün girip de buradan L E D ayarlayacağınızı zannetmiyorum. Bir zaman sonra sıkar.
Evet, videoyu izlediniz, gördünüz. Şimdi bu klavye alınır mı? Arkadaşlar ee, şu andaki piyasası altı yüz elliden başlayıp yedi yüz elli sekiz yüze kadar yükselebiliyor. Klavyenin en ucuz kaça satılıyorsa onun linkini aşağıya bırakacağım. Alınır mı? L E D'i çok seviyorsanız, böyle pavyon spor istiyorsanız alınır. Ama hani işte ne bileyim bu paraya bu klavye falan, ekonomi arkadaşlar biliyorsunuz çok kötü. Bu klavye zamanında üç yüz elli liradan satışa sunulmuştu. Şu anda ise altı yüz elliden başlayıp sekiz yüze kadar fiyatı yükseliyor. Pardon, yedi yüz elli miydi? Bilmiyorum. Her neyse. Yani anlatacağım şu ki pavyon spor seviyorsanız alınır. Mavi Switch bu arada sesini dinletmeyi unuttum. Hemen onu da dinleteyim. Sesini de duydunuz. Ee, klavye bu şekilde. Yani bana göre alınır. Yani L E D'i çok seviyorsanız alınır. Çünkü klavye bayağı güzel. Diyebileceğim, kötüleyebileceğim hiçbir şey yok. Hepsi çok iyi. Ee, bir sonraki videomuzda da GamePower Medusa kulaklık açılımı videosu yapacağız. Ee, Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.